Derebaşı virajlarındayız. Şöyle ortada bir yerde durduk. Tabi daha çıkacağız yukarıya. İşte şu kayaların üzerine. İki tane yol arkadaşı buldum. Denk geldiler sağ olsunlar. Siyah sancağı bir gösterelim. Siyah sancak grubundan arkadaşlar Almanya'dan, e, Fas'tan, Tunus'tan, efendime söyleyeyim İtalya'dan, Yunan bir aydır yoldasınız değil mi?
Evet.
Bir aydır yoldalar.
Yok, iki buçuk hafta falan oldu.
Bir ay toplam bir ay.
Ha, toplam olacak, evet.
Toplam, toplam ha olacağı bir ay. İki buçuk haftadır yoldalar. Maşallahları var.
Evet. Dağın başında tesadüfen buluştuk işte.
Motorlar bir tane tesadüf.
İnsan insana kavuşur.
Motor bir tane Cross Tourer değil mi bu?
Hı hı.
Cross Tourer. Bir de Afrika Adventure.
İşi bitecek.
İyi geziyorlar maşallah. Gıpta ettik yani. Meşhur derebaşı virajları.